Bugün size elimde görmüş olduğunuz kumandayı kullanarak immobilizer aracımızdaki yeni uygulamamızı tanıtacağız. Tanıtımımıza başlamadan önce ben Hamdi abime bana videolarda yer verdiği için kendisine çok teşekkür ederim. Bu videolarda yer almaktan gerçekten büyük keyif alıyorum. Sevenlerim ve takipçilerim de dediği gibi işin sonu HAMDİ USTA. Çok teşekkür ederim Hamdi abi.
Ben teşekkür ederim Mustafa'cığım. Çok sağ ol. Evet, Mustafa kardeşimin de dediği gibi uygulamamızdan bir iki değişiklik yapmış bulunuyoruz. Bunu uygulamalı olarak size göstereceğiz arkadaşlar. Aracımız çalışır durumda. Aracımızın çalışır durumda kapısı açıldığında alarm devreye girmektedir. Kumandadan susturabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aracımız immobilizer'lı olduğu için immobilizer sisteminde çipi araç içine sabitlediğimizden dolayı Keylogger sistemlerinde olduğu gibi güvenlik açığı zafiyatı bulunduğundan dolayı biz bu sistemi kendi kumandamızda yeni, yeni jenerasyon olarak ECM beynine sinyal yollayarak aracımızı çalışır hale getiriyoruz. Bunu yapmamış olsak araç herhangi kişi tarafından ya da hırsız tarafından düz kontak yapılarak çalıştırılabilir aracımız. Uygulama olarak gösterecek olursak sistemimiz arkadaşlar. Aracımızı istop veriyoruz. Kontağımızı kapatıyoruz. Mustafa Bey, kontak anahtarını alabilir miyim?
Buyurun Hamdi abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Kontak anahtarı yuvadayken Keylogger sistemlerinde immobilizer çipli araçlarda sabit olduğunda kontak anahtarından araç marş bastığında çalışması lazım. Bizim araçlarımızda immobilizer çipi olsa dahi kumandamızdan motor beynine sinyal yollamadığımız sürece aracımız çalışmaz. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi immobilizer'lı araçlarda kumandadan beyne sinyal yollayarak aracımızı aktif ve pasif hale getirebiliyoruz. Evet, aracımız istop etti arkadaşlar. Bu videomuzda emeği geçen, bize katkılarından dolayı yardımcı olan Şahin Elektronik Kadir abime, Eroğlu Oto Aksesuar'dan Necmi Eroğlu ve Naci Eroğlu abimize çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ederim.